Kıymetli hemşerilerim, gerek sosyal medyada, gerek yerel medyada, gerekse Zonguldak'ımızdaki billboardlarda görmüş olduğunuz ZB nedir? ZB zoru başardık demektir. ZB hiç kimseyi ayırt etmeyen, ötekileştirmeyen Zonguldak'ın başkanı demektir. ZB bugün ise Zonguldak birlikte demektir. Bizler biliyoruz ki birlikte hayır, ayrılıkta azap vardır. Birlikten kuvvet, ayrılıktan felaket doğar. Birlik ve beraberlikten maksat, bedenlerin birlik ve beraberliği veya aynı yerde olmak değil, gönüllerin birliği, hedeflerin ortak olmasıdır. Ortak hedefimiz Zonguldak'tır. Şehrimizde devam eden yatırımların yarım kalmadan tamamlanması, hızla bitirilmesi, yeni eser ve hizmetlerin katlanarak artması ortak hedefimizdir. Zonguldak'ımızın birliğe ihtiyacı vardır. Gönlü hangi siyasi partide olursa olsun tüm hemşerilerimizi hizmette, eserde ve büyümede Zonguldak Birliği'ne davet ediyorum. 1 Nisan 2024'te Cumhuriyetimizin ilk ili oluşumuzun 100. yılında haydi başlasın Zonguldak Yüzyılı diyorum.